Evet sevgili arkadaşlar, coğrafi keşifler Avrupalı devletlerin yeni yerler keşfetme, görme amacıyla yapmış olduğu e, seyahatlere, gezilere biz coğrafi keşifler diyoruz. Yoksa e, hanım canım çok sıkıldı, ne yapalım, e, coğrafi keşifleri başlatalım falan diye bir olay yok. Amaçları var. Neden ortaya çıktı coğrafi keşifler? Alanlarla birlikte bilin lütfen. Arkadaşlar Avrupalıların doğunun zenginliklerine ulaşma isteği ekonomik nedendir. Marco Polo bir kitap yazıyor arkadaşlar. Bu kitapta doğunun zenginliklerinden bahsediyor. Avrupalılar bu kitabı okuduktan sonra doğunun zenginliklerine ulaşmak için coğrafi keşifleri başlatıyor. Avrupalı devletler Hristiyanlık dinini yaymak istiyor. Dini nedendir. E, coğrafya bilgisi ilerliyor. Okyanusa dayanıklı gemiler yapılıyor. E, ondan sonra macera perest denizciler yetişiyor arkadaşlar. Bu da kültürel ve teknik nedendir. İpek ve baharat yolu gibi ticaret yolları Osmanlı Devleti'nde Avrupalı devletler artık vergi vermek istemiyor. Yeni yollar bulmak istiyorlar. Bu da arkadaşlar ekonomik nedendir ki bu bence arkadaşlar coğrafi keşiflerin en önemli nedenidir. Ee, tabii Avrupalılar Haç seferleri sırasında tuvaletti, kağıttı, matbaaydı önemli olan pusulaydı. Bunları Müslümanlardan öğreniyor ve bunları geliştiriyorlar. Pusula geliştirince yönünü bulursun. Bu da coğrafi keşiflerin arkadaşlar kültürel nedenleridir. Dolayısıyla birçok keşif hareketi yapılıyor. Evet arkadaşlar, coğrafi keşiflerle birlikte birçok yer, kıta, bölge keşfediliyor. Bartolomeu Diaz, Ümit Burnu'nu, Güney Afrika'da yer alan arkadaşlar diğer bir adıyla Fırtınalar Burnu'nu keşfediyor. Ee, tabi Vasco da Gama ise arkadaşlar Ümit Burnu'ndan geçerek Hint Deniz yolunu keşfediyor. Yani e, Ümit Güney Afrika'dan Hindistan'a ulaşıyor arkadaşlar. Kristof Kolomb Amerika kıtasına ilk ulaşan denizcidir. Ama buranın Amerika değil de Hindistan olduğunu düşünülüyor. Çok talihsiz bir adam. Düşün, yeni bir kıta keşfediyorsun ama bunu daha önce bilinen, bulunan Hindistan olduğunu düşünüyorsun. Adam diyor ki ben Hintli değilim, Amerikano, Amerikano. Ya diyor ki Hintlisin oğlum, numara yapma, ayağa geç. Burası Hindistan. Benim pusulam şaşmaz gibi. Ama tabii Amerika Vespucci'nin kafası çalışıyor. bin beş yüz yedide Amerika'ya ulaşıyor ve buranın yeni bir kıta olduğunu keşfediliyor. Bu kıtaya onun için Amerika adı veriliyor arkadaşlar. İspanyol kaşif Magellan dünyayı dolaşarak arkadaşı Elcano ile birlikte dünyayı dolaşarak buranın yuvarlak olduğunu kanıtlayan ilk kişi oluyor arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, Magellan arkadaşı Elcano ile birlikte yola çıkıyor. Filipinler'de tam artık tur bitecek. Dünyanın yuvarlak olduğu ispatlanacak. Bir yer, yerel halkla Filipinler'de bir savaşa giriyor. Bu savaşta Magellan'ı öldürüyorlar. Bu seyahati tamamlayan kişi de Elcano ama biz Magellan diyoruz. Dünyanın yuvarlak olduğunu bilimsel olarak ispatlayan kişiye.
Ee, tabii öldüren adam bizim bir Filipinli hocamız vardı arkadaşlar. Çok merak etmiştim. Ya demiştim ki Magellan'ı kim öldürdü? Adını biliyor musun? Diyor ki biliyorum, bizde halk kahramanı gibi bir şey. Neymiş adı? Lua Lua. Magellan'ı toprağa, kara toprağa gömen, Magellan'ı bizden alan, bizden çalan kişinin adı arkadaşlar Filipinli Lua Lua. Lua Lua. Ciğerimizi söktün Lua Lua. Magellan'ı öldürerek bizi mahvettin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Coğrafi keşiflerin sonuçları. Arkadaşlar e, coğrafi keşiflerle birlikte yeni yollar bulunduğu için İpek ve baharat yolları, e, Akdeniz limanları önem kaybediyor. Bu da Osmanlı Devleti'nin ekonomik olarak olumsuz etkilenmesine yol açıyor. Bunun yerine Atlas Okyanusu limanları önem kazanmaya başlıyor. Hristiyanlık keşfedilen bölgelerde yayılmaya başlıyor. Bak birinci madde ekonomik sonuç. İkinci madde dini sonuç. Arkadaşlar normalde kilise ne diyordu? Dünya düzdür. Fazla giderseniz düşersiniz. Bir öküzün boynuzlarının üzerinde duruyor. Biz buna ne diyoruz? Gerici düşünce, skolastik düşünce. Dolayısıyla dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlanmasıyla birlikte skolastik düşünce zayıflıyor. Keşfedilen yerlerdeki değerli madenler ve eşyalar sömürgeleştirilerek Avrupa'ya getiriliyor arkadaşlar. Avrupa zenginleşiyor ekonomik. Avrupa arkadaşlar burjuva adı verilen, soylular adı verilen yeni zengin bir sosyal sınıf ortaya çıkıyor. E, bu keşifleri gerçekleştiren İspanya, İngiltere, Portekiz, Hollanda, tabi bunlar e, gerçekleştirdikleri sömürge ve ticaretle birlikte zengin, zenginleşip geniş bir sömürge ağları kuruyorlar arkadaşlar. Yeni bitki ve hayvan çeşitleri tanınıyor. Kakao, patates, domates gibi bitkiler ve hindi gibi hayvan türleri Avrupa'ya getiriliyor. E, coğrafi keşifler Fatih Sultan Mehmet'ten sonra gerçekleştirildiğine göre Osmanlı kuruluş dönemi padişahları ve Fatih Sultan Mehmet menemen yememiştir arkadaşlar. Bunun cevabını söylüyorum size.